Merhaba 8. sınıflar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle 1. dönem 1. İngilizce sınavının yayınlanan sorularını çözeceğiz. LGS sürecinde bu sınavlar bizim için önemli çünkü biliyorsunuz ki LGS puanlarımız birisiyle eşit olduğunda yazılı notlarımıza bakılacak ve kimin yazılı notlarından aldığı ortalama daha yüksekse o liseye yerleşecek. Şimdi hemen birinci soruyla başlayalım. Bu sene soruları biraz daha kolaylaştırdılar. Size bu anlamda iyi bir haberim var. Mesela geçen sene hep isim yazdırılmaya çalışılıyordu. Bu sene isimlerde hata yapanlar olacağı için ve geçen sene olup bundan puan kaybedenler olduğu için şurada gördüğünüz gibi correct numbers, yani doğru numaraları yazmanızın da yeterli olacağı yeni soru tipleri çıktı. Tabi öğretmenleriniz böyle sorabilir, sormayabilir. Ama böyle bir şey de var, haberiniz olsun. Hemen ilk kısma başlayalım. Who is supportive? Biz supportive'in anlamının destekleyen anlamına geldiğini biliyoruz. Support desteklemek demekti. Destekleyici diyeyim hadi ben buraya. Buna yakın anlamlı hangi kelimeleri öğrenmiştik? Backup'ı öğrenmiştik hatırlarsanız. Backup ve support desteklemek, sırtını kollamak anlamındaydı. Hatta zaman zaman bunu biz şöyle de görebiliyorduk. Always, her zaman, there in need. İhtiyaç halinde her zaman orada olan kişi de bizi support yapmış oluyordu. Buradan ilk önce kimin support yaptığına bakacağız. Sonra kind. Arkadaşlar, kind kelimesini bazen kind of'la karıştırıyorsunuz. Kind of tür çeşit demek iken burada kind kibar anlamına geliyor. Unutmayın. Kind mesela tactful'la aynı anlamdadır. Ondan sonra işte please diyen, yine lütfen diyen kişi bu şekildedir. Yine thank you diyen karşı tarafa, yani kibar olacak ya. Thanks diyen, thank you diyen kibardır. Generous, bunları 7. sınıf 1. ünitede görmüştünüz. Cömert demekti. İşte arkadaşlarına mesela bir şeyler alan, onlara hediye vermeyi seven kişi generous oluyordu. Bunu da o şekilde hatırlayacaktık. Buy present diyebiliriz mesela bunun için. Ya da işte gift de diyebiliriz. O da aynı anlama geliyordu. Reliable, bu da güvenilir demekti arkadaşlar. Bunun da eş anlamları sonu on'la biten hani kelime dizileri vardı, hatırlar benim öğrencilerim. Count on, depend on ve rely on. Hatta ben öğrencilerime hep şunu derim. Sonu 10'la bitiyor. 10 numara insan olacak ki ben ona güveneyim, güvenilir olsun. Oradan aklımıza gelecek. Ve son olarak outgoing'de arkadaşlar biliyorsunuz dışa dönük, yani sosyal. Kolay arkadaş edinir.
Makes friend easily de diyebiliriz mesela buna. Makes friend easily. Şimdi buna göre hızlıca hadi gelin bakalım. Nerelerden karşımıza bu tarz şeyler çıkabilir? Emma tells truth. Evet, Emma doğruyu söyleyen bir insanmış. Even if it's hard. Zor o zamanlarında bile. Mary so friendly'ymiş. Çok arkadaş canlısıymış. Ve makes friend easily. Bakın hemen direkt yazdığım kalıbın aynısı çıktı, görüyorsunuz. Ben yukarıdaki sorulara bakmadan bunları aşağı yazdım. Bakın burada back up var. Yani güvenilir olduğunu anlıyoruz Betty'nin. Ve yine need anında bakın gördüğünüz gibi orada olduğunu anlıyoruz. Hadi bir yandan cevapları da vermeye başlayalım o zaman. Supportive olan, her zaman orada olan, backup yapan Betty. Belki cevaplar birden fazla olur. Buraya Betty de yazabilirsiniz arkadaşlar. 3 de yazabilirsiniz. Fark etmez. Doğrudur. Anna likes sharing. Bakın paylaşmayı sever. What she has. Sahip olduğu şeyleri. Likes sharing. Yine buy present gibi düşünebiliriz bunu da. Yani paylaşmayı seviyorsa buraya Anna diyebiliriz. Ya da 4 diyebiliriz. Tom please diyor, thank you diyor. Bakın yine kibar olduğunu anlıyoruz. Hemen hızlıca buraya Tom ya da 5 yazabiliriz. Reliable, güvenilir olan arkadaşlar kimler var? Bu laugh diyor, joke diyor. Bu şakacıymış, funny'ymiş. Belki mesela sizin öğretmeniniz böyle bir şeyden sorabilir. Bakın sociable, spend time with friends. Outgoing birisi vardı. Richard da yine burada kullanılıyor. Always careful, her zaman dikkatli bir dinleyici. Bazen yalan söylüyor. Arkadaşları cannot count. Bakın buna dikkat edin. Cannot count dediği için sakın Lisa'yı yazmayın. Olumsuzluk eklerine İngilizce sınavlarında çok dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bizim burada güvenilir olan kişimiz Emma'yı da her zaman doğru söylüyordu. O yüzden buraya Emma yazalım. Ve bu sorumuzu hızlıca geçelim. İkinci sorumuz sandviç tekniği. Bu teknikle ilgili soru geçen sene de gelmişti arkadaşlar. Geçen sene 5 tane yayınlanan bu her ay yayınlanan LGS sorularında gelmişti. Temel mantığı şu. Birine bu yurt dışında çok kullanılıyor. Bizim öğretmenlerimiz de bunu çok kullanıyoruz. İşte birine bir şey söylerken bir öğrenci ilk önce pozitif, yani onu duymak istediği bir şey söyleyeceksiniz. Daha sonra improve, yani geliştirmesi gereken öğrencideki sıkıntılı olan kısmı söyleyeceksiniz. Ve change yapmasını istediğiniz, yani değiştirmesini istediğiniz şeyi söyleyeceksiniz.
Ve son olarak tekrardan pozitif again. Bakın, tekrar pozitif bir şey söyleyeceksiniz. Yani pozitif bir şeyle bitirmeniz gerekiyor. Ki öğrenci hani ya öğretmen beni azarladı ya da işte bana kötü bir şey söyledi gibi alınganlık geliştirmemesi için olumlu bir şey geliştirmesini istediğiniz, bakın olumsuz yine demiyoruz. Geliştirmesini istediğimiz bir şey, improve yapmasını istediğimiz bir şey ve step 3 tekrardan onunla ilgili pozitif bir şey söyleyeceğiz. Buna göre bakacağız arkadaşlar. Steve always tells jokes. Her zaman şaka yapıyormuş. Çok güzel. Make laugh. İnsanları güldürüyormuş. <clears throat> But you should always tell the truth. Ve be careful about your jokes. Bakın, Steve'deki sıkıntı neymiş? Arkadaşları için bazen şakalarında onları incitiyormuş ve tell truth sıkıntısı varmış. Yani yalan söyleyebiliyormuş zaman zaman. Belki şaka yapmak için söylüyor. Tell truth sıkıntısı var ve joke yaparken dikkat etmesi gerekiyor joke'larında. Yani bazen rude ya da karşıyı kırıcı olabiliyor. I think you are emphatic enough to do. Bunu yapabilecek kadar empatik bir insansın demiş. Adam, you always support, arkadaşlarını support yapıyorsun ama however ama demek arkadaşlar. But'la aynı anlamda. Important'tır, önemlidir. Spend time with them, onlarla vakit geçir. Ve be careful about how you speak. Onlarla nasıl konuştuğuna da dikkat et diyor. Gloria, important, önemli. Learn to share with your friends and help them when they need. I believe you can do it. Bir şeyler arkadaşlarına paylaşmak. Bunun da share sıkıntısı varmış arkadaşlar. And help them ve arkadaşlarına help yani support yapma sıkıntısı varmış Gloria'nın. Sally, her zaman doğruyu söylediğin için çok iyiyim, çok mutluyum diyor. Glad, bu konuda mutluyum ancak memnunum diyor. Kind olman lazım arkadaşlarına karşı. I hope you can be as nice as you are generous. Sen generous'sın, bu konuda çok iyisin diyor. Ama nice olma, yani biraz onlara karşı kibar olma sıkıntıların var demiş. Bu arkadaşımızın da biraz arkadaşlarıyla konuşma sıkıntısı vardı. Onu da rude yani kaba diyelim. Bazen mean de kullanılır kaba kelimesi için. Hatta zaman zaman arrogant kelimemiz de kullanılabiliyor. Kaba anlamına gelen, kendini beğenmiş, küstah anlamlarına gelen arrogant, rude, mean, bunların hepsi kaba, küstah olarak kullanılabilir. Şimdi bakıyoruz. Miss Dimprose uses sandwich technique. Sandwich tekniğini kullanıyor while commenting on nokta nokta nokta. Neyden bahsederken kullanıyor arkadaşlar? Students'tan değil mi?
Ve onların kişisel karakterlerinden, karakteristik özelliklerinden bahsederken bunları kullanıyordu. Personal characters. She thinks some of her students have good traits. Öğrencilerin good trait demek arkadaşlar. Zaten good'dan da anlayabilirsiniz. İyi özelliklerinden bahsederken de kullanıyormuş bunu. Örneğin Steve is, bakın. She thinks some of her students have good traits. Burada şimdi iyi şeyleri yazacağız. Çünkü ilk başta bizden good şeyleri istemiş. Örneğin diyor. Steve is nokta nokta nokta. Şimdi Steve'in iyi bir şeyini yazacağız. Steve ile ilgili iyi olan şey neydi? Hemen ona bakıyoruz. Steve joke yapıyordu. Yani şaka yapıyordu. Steve is funny. Ve devam ediyoruz. Sally ile ilgili iyi olan şey neydi? Always tell truth'tu. Yani is honest diyebilirim. And Sally'nin bir tane daha generous özelliği vardı bakın. Generous da söylemişti bize iyi özelliği olarak. Ve Adam'ın iyi özelliğine bakacağız hemen. Support, değil mi? Supportive. Hemen bakıyorum. She believes, şimdi need yani yapmalarına ihtiyacı olan şeylere bakıyoruz. Sally ve Adam'ın ne yapması gerekiyordu arkadaşlar? Sally ve Adam, hemen baktık. Sally neredeydi? Buradaydı. Kind olması gerekiyordu Sally'nin. Hemen ona dikkat ediyoruz. Sally kind, need to be kind. Adam'daki sıkıntımız neydi? Evet, aynı durum onda da var. O yüzden tekrar bir şey yazmamıza gerek yok. O da rude'tu. Onun da yine kind olması gerekiyordu. Adam should also. Adam'ın aynı zamanda ne olması gerekiyormuş? Bakalım. Be more nokta nokta nokta. Adam'la ilgili bizim sıkıntımız nerede Adam? Spend time with your friends. Evet, arkadaşlarıyla zaman harcamıyordu ve careful about how to speak. Hemen şu kısmı bir şey yazmamıza gerek yok. Ben şu yukarıdaki küçük kısma yazdım. O yüzden buraya geçtim. Adam should also be more. Baktık Adam'a supportive diyebiliriz. Pardon, support zaten yapıyormuş. Import spend time with his friends and careful about how to speak them. Arkadaşlara daha fazla vakit harcaması gerektiği için be more social ya da outgoing diyebilirim.
Ve generous olması gereken kişiyi sormuş artık burada bize. Şurada bir nokta var. Kim generous olması gerekiyordu arkadaşlar? Needs to be generous and nokta nokta should be more honest. Daha fazla dürüst olması gereken kişi Steve'di. Tell truth sıkıntısı vardı Steve'in. Daha fazla generous olması, paylaşmayı öğrenmesi gereken kişi de Gloria'ydı arkadaşlar. Evet. Gelelim bu kısma. Burası daha kolay. Şimdi sender gönderici demek. Bunları unutmayacağız. Receiver alıcı. Event etkinlik. Date tarih. Time saat ve place mekan. Şimdi bu bilgiler ışığında hızlıca soruyu cevaplayalım. Arkadaşlar, sender gönderici en altta olur. Göndericimiz Nancy. Receiver alıcı mektuplarda en üstte olur. Sue alıcı. Etkinliğimize hemen bakıyoruz. Art Exhibition'mış. Art Exhibition. Date tarihine bakıyoruz. November 24 Kasım. Öğretmenler günündeymiş. Saati bakın between 3 p.m. 6 p.m. Burada 3 p.m. 6 p.m. diyebilirsiniz. Mekanı neresiymiş? Hemen bakıyoruz. Exhibition Hall diyor. At demiş. At mekanları söylerken kullanılır. Exhibition Hall. Hall zaten salon demek arkadaşlar. Siz geçen sene City Hall falan görmüştünüz 7. sınıfta. Hatırlarsınız oradan da belki. Evet. Hızlıca dördüncü sorumuza geldik şimdi. Bu sorumuzda Your best friend Sam invites you to a bowling tournament Sunday afternoon. Seni pazar öğleden sonra bir yere davet etti. Cumartesiyi eledim. Sen bowling'i seviyorsun ama other planların var. Ne zaman? Sunday afternoon'a bakacaksın. Yani şu sabah olan etkinliği de eledim. Benim bakmam gereken kısım şurası arkadaşlar. Look at your schedule. Hemen baktık buradaki planlamamıza ve respond vereceğiz. Karşıya ne ile birlikte? Bir excuse'la. Yani bahane ile arkadaşlar ona bir explanation yani açıklama yapacağız. Explanation diye yazılır. Açıklama, bahane burada önemli. Yani ona bir ne yapacağız arkadaşlar? Give reason yapacağız. Yani sebep vereceğiz. Not attending için. Bunlar hep eş anlamlı kelimeler. Önemli, bu kelimeleri bilmeniz gerekiyor. Evet. Ona diyelim ki thanks for inviting me ya da sadece thanks de diyebilirsiniz. Fark etmez. Ve bahanemiz bizim ne arkadaşlar? Biz öğleden sonra ne yapacağız? Play tennis and family dinner.
Direkt "But I have other plans" diyebilirsiniz. Bakın. Ya da "But I have tennis course" diyebilirsiniz. "I have a family dinner" diyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Hemen 5. sorumuza baktık. Önce soru kalıbını anladık. What time? What time ile bize saati sorardı. Saat kaçta get up yapıyor? Bakın, burada bir does'la başlayan yes no sorusu var. Biliyorsunuz ki do, does, ondan sonra is, are, can ile başlayan sorularımız %99 yes no sorusu oluyorlardı. Sadece sorularda or, yani ya da geçiyorsa o zaman yes no diye cevaplayamıyorduk. Birini seçmemiz gerekiyordu. Saat kaçta kalkıyormuş? 7'de kalkıyormuş arkadaşlar. Hemen buraya 7 o'clock yazın. Hiç uzun cevaba gerek yok arkadaşlar. Cevabı vermiş oldunuz. Return dönüyor mu eve? Return dönmek demek. At 3 p.m. Saat 3'te eve dönüyor mu? Bakıyoruz. I leave school at 3 p.m. O sırada daha okuldan ayrılıyor. No. Hayır. Bitti cevap. What? Ne? Does yapıyor? Half past seven. Bakın. Half past seven, 7.30 saatleri siz görmüştünüz 5 ve 6. sınıfta. Evening. Akşam 7.30'da ne yapıyormuş arkadaşlar? Dinner yapıyormuş. Hemen buraya have dinner ya da sadece dinner diyebilirsiniz. Gayet kolay ve kısa olarak cevabınızı verebilirsiniz. Hemen buradaki sorumuza bakalım. Bu sorumuz biraz daha uzun, biraz daha çetrefilli açıkçası. Burada dikkat etmeniz gereken yerler var. Bir diyet kliniğine gidiyor. Bu sorunun hemen hemen aynısını 6. sınıflara da hazırlamışlar. Biraz üşenmişler. Aynı şeyi kullanmışlar maalesef. MEB'ten hazırlayan arkadaşlarımız. Bir Sam diye diyetisyen var. Ve arkadaşlar, Tom buraya gidiyor. 11 yaşında zaten 6. sınıflara hazırlandı. Buradan da belli. Yaşı küçük, size hazırlansaydı 13 ya da 14 yaşında derdi mesela. Maalesef burada biraz kolaya kaçmışlar. Ve arkadaşlar, bazı Sam'le ilgili notlar alınıyor ve bazı mistake'ler var burada, yani hatalar var. Tamam mı? Biz de bunları correct yapacağız. Sizinle düzenleyeceğiz ve rewrite yapacağız. Yani yeniden yazacağız. Şimdi mesela bu cümlede ne var? Tom wakes up at 9 diyor. Demek ki bu cümledeki sıkıntı ne? Tom kaçta kalkıyordu? Burada cümleyi yeniden yazmamızı istediği için Tom wakes up, wakes up'ı bulduk, before 8 o'clock. Before 8. He goes to school by bus. Ya otobüsle giderim diyor. Demek ki otobüsle gitmiyor. Büyük ihtimalle yürüyor. Hemen bakıyoruz. Evet. Cümleyi rewrite yaparken, yeniden yazarken çok bir şey değiştirmeyeceksiniz arkadaşlar. Sadece yanlış kısmı değiştireceksiniz. He goes to school. Buradaki yanlış kısım neydi? By bus'tı ya. On foot.
Yanlış kısmı değiştirdim sadece. He takes a shower twice a day. Günde iki kere duş alır diyor. Umarım öyle bir duruma gerek kalmıyordur. Hemen bakıyorum. Takes a shower, have a bath. Bakın, have a bath ile take a shower aynı şeydir. İkisi de banyo yapmak demektir. Twice a week demiş zaten burada. O da I have a bath every morning. Günde sadece bir kere yaptığını söylemiş. Buna he takes a shower istersen burada twice yerine once a day de diyebilirsin ya da every morning diye direkt aynı kısmı da yazabilirsin. Hiç fark etmez. Ya twice'ı sil, once yaz ya da aynı cümleyi yaz. Hemen hemen bir fark olmayacak. He does exercise after school. Okuldan sonra egzersiz yapıyor diyor. Bakıyoruz. After school'u buldum. Watch TV. Evet. He watches TV and plays PC games diyeyim ben kısaca. Çok fazla kasmanıza gerek yok. Cümleyi bulun, yazın. Önemli olan o. Sleeps at half past eleven. Half past eleven ne? 11.30. 11.30'da uyuyor diyor. Ama hayır, 11.30 geç. Between 10 and 11 p.m. He sleeps between 10 11 p.m. demeniz yeterli arkadaşlar. Evet, videoyu burada sonlandırıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sınavlarınızda başarılar diliyorum. Özellikle kendi öğrencilerim, hepiniz benim öğrencimsiniz ama buraya kadar dinlediyseniz umarım sınavınız çok iyi geçecektir. Ve hepinize çok başarılar diliyorum arkadaşlar. Ara tatilden önce umuyorum hepiniz çok yüksek alırsınız. Başarılar, kolay gelsin.